İşte size, utanmaz bir sanık. Sülün Osman dedik, utanmadı. Yolsuzluk yaptın dedik, utanmadı. İki villayı on milyon T L'ye nasıl aldın diye sorduk, utanmadı. üç yüz seksen puanla dört yüz seksen puanlık işletmeye yatay geçiş yaparken, hiç mi yüzün kızarmadı diye sorduk, utanmadı. Utanmazlıkta rekor kırmaya devam ediyor. Bana sorarsanız, usulsüz yatay geçiş sebebiyle diplomasının iptal edilmesi yerden göğe kadar doğru bir karar. Ama maalesef, devam eden bir süreç ispatlanamadığı takdirde, otuz üç yıl önceki bir sahtekarlıktan dolayı, diploma usulsüzlüğünden dolayı ceza hukuku anlamında mahkum olması pek mümkün değil. bin dokuz yüz doksan ikideki yatay geçişten sonra, sahtekarlığı sürdüren ve zamanaşımını kesen başlatmayan, yeniden yeniden başlatan yeni olaylara imza atıp atmadığını en iyi kendisi biliyor. Dolayısıyla avukata bile gerek kalmadan, çıkıp gerçeği anlatıp, verilecek karara razı olması gerekirken, şov üzerine şov yapıyor. Bu duruşma salonu küçük, büyük salonda duruşma yapın diyor. Be utanmaz. Hem milyonlarca üniversiteli öğrencinin hakkına giriyorsun. Hak etmediğin fakülteye kayıt yaptırıyorsun. Yargılanmaya sıra gelince, duruşma salonu beğenmiyorsun. Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkan Hüseyin Kocabıyık gibi, Bülent Arınç gibi AK Parti eskilerine soruyorum. Herhangi bir ağır ceza mahkemesinde yargılanan tecavüz sanığından, cinayet sanığından, Ekrem İmamoğlu'nun sanık olma açısından farkı ne? Yarın, eşini öldüren, komşusunu öldüren, borcunu ödememek için alacaklısını öldüren kişiler de, duruşma salonu küçük. Diğer salona geçmezseniz, savunma yapmayacağım derse. Onların da isteklerini kabul edecek misiniz? Şu küçük kıza tecavüz eden, bu üniversiteli kızı kandırıp tecavüz eden ahlaksızlar da, bu duruşma salonu küçük. Bu salonda savunma yapmam diyerek, biraz da güç gösterisi yapmak üzere duruşma salonunu değiştirtmeye kalkarsa, kabul edecek misiniz? Önceki duruşmada, mahkemenin de iyi niyetini istismar ederek, cezaevinde tutuklu avukatı Mehmet Pehlivan'ın savunma yapacağını söyledi. Türkiye'de iki yüz bin avukat var. Adam bula bula, cezaevindeki tutuklu avukatı buluyor. Bu da bir yana. Adama buyur savunma yap denilince, sanki karşımızdaki sözde avukat, tutuklu birisi değilmiş gibi, ben sırtımda cübbeyle müdafisi olduğum kişinin yanındayken savunma yaparım diyor. Şımarıklığa bakın. Soytarılığa bakın. Nihayetinde de, tutuklu kişinin, avukatlık yapamayacağına kanaat getirildi ve o hokkabazlığa son verildi. Şimdi başka hokkabazlıkla devam ediyorlar.
Salon küçük. Salonun kaç metrekare olmasını istersiniz? Sülün Osman Beyefendi. Bin, iki bin, beş bin. Söyleyeceğiniz topu topu. Yatay geçiş yaparken, üç yüz seksen puanla dört yüz seksen puanlık fakülteye kayıt yaptırırken, şunu düşündüm. Şu haktan yararlandım. Şu sebeple bunda bir anormallik görmedim. Yaptığımın milyonlarca üniversite adayı öğrencinin hakkını yemek olduğunu düşünmedim diyeceksin. Diyeceğin topu topu bu. Ama adamın aklı fikri şovda. Çok önemli avukatlarım Fikret İlkiz, Hasan Fehmi Demir ve Tora Pekin'in yokluğunda savunmamı yapmak istemiyorum diyor. Hakim açıklıyor. Ben gereken çağrıları yaptım. Bu sözleriniz yersiz diyor. Avukatlar gelmiyorsa, onları zorla duruşma salonuna getirtme yetkisi bulunmadığını hatırlatıyor. Ama çakallık diz boyu. Verilecek kararda sakatlık olması için, savunma hakkım kısıtlandı diye itiraz edebilmek için. Çok önemli avukatlarım Fikret İlkiz, Hasan Fehmi Demir ve Tora Pekin'in yokluğunda savunmamı yapmak istemiyorum. Çünkü her birinin görev paylaşımıyla savunma yapacağını biliyorum. Hani sorsak, Fikret İlkiz niye salonda değil? Polis kendisini önlemiş mi? Bir başka yere zorla mı götürmüş? Hayır. Hasan Fehmi Demir'in salona girmesini önleyen bir jandarma mı var? Hayır. Tora Pekin'i birileri kaçırmış, savunma yapılmasını böylece önlemek istemiş diye bir iddia var mı? Yok. Bu üç avukat da kendi istekleriyle duruşma salonuna girmiyorlar. Aslında savunma görevi kutsaldır ve kamu görevidir diyorlar ya. Kamu görevini kasten yerine getirmiyorlar, suç işliyorlar. Ekrem İmamoğlu da bu suçun üzerinden rant oluşturmaya çalışıyor. Yüzlerce basın davasında yargılandım. Kimi zaman yanımda beraber çalıştığımız avukat Ali Paccı oldu. Kimi zaman bir başka yerde daha duruşması olduğu için yanımda olamadı. Hakim karşısında ne soruldu ise cevabını verdim. Bu salonda savunma yapmam demedim. Üç tane avukatım var. Şu an salonda bana destek için gelen elli tane daha avukat var. Ama ben illa da illa Ali Paccı'yı istiyorum. Başkasının yanında ifade vermem demedim. Ama bu şımarık zengin çocuğu, bu şovlarla ülkeyi meşgul ediyor. Bir yandan, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en absürt davasında bulunuyorum ben. otuz beş yıl önce yaptığım bir yatay geçişin, günümüzde suç olarak gösterilmesi söz konusu. yirmi sekiz yaşındaki Ekrem'i yargılamaya dönük bir davadayız, diyor. Yani davanın hiçbir dayanağının olmadığını öne sürüyor. Sonra da, elli tane avukatın dizildiği yerde, illa da illa malum üç avukatı isterim diyor. Hatta üç avukatın, üçünün birden hazır olmasını istiyor. Bir tanesi olursa olmaz diyor.
Birbirleri arasında görev paylaşımı var diyor. Oğlum, sen kafayı mı yedin? Bir yandan absürt dava diyorsun. Bir yandan üç avukata görev paylaşımı yaptırarak savunma hazırlatmaya çalışıyorsun. Ne büyük bir suç işlemişsin ki. Ne büyük bir hokkabazlık ile alangirli işlere imza atmışsın ki. Bir avukat yetmiyor. Üç avukat birden savunmalı diyorsun. Aralarında da görev paylaşımı var diyorsun. Demek ki, sıradan bir yolsuzluk değil, seninki. Sıradan bir sahtecilik değil. Kendin itiraf ediyorsun. Kendi kendini ipe götürüyorsun.